Yüzeysel olarak bakıldığında Stardew Valley, ineklerinizi sevdiğiniz, ekinlerinizi ektiğiniz, balıkçılık yaptığınız, böylece devasa bir altın imparatorluğu inşa edebildiğiniz çok neşeli ve büyüleyici bir çiftlik simülatörü gibi görünüyor. Ancak yüzeyin altında oyunun her yerine gizlenmiş ve dağılmış birçok derin ve karanlık sır var. Stardew'un karanlık tarafına hoş geldiniz. Bu videodaki ilk birkaç olay Stardew Valley topluluğunda oldukça iyi biliniyor. Eğer bu hikayeleri duymaktan sıkıldıysanız biraz sabredin. Çünkü videonun ilerleyen kısımlarında daha ilginç şeylere değineceğim. Her neyse, bu hikaye Pierre ile başlıyor. Kendisi Pelikan kasabasındaki bakkalın sahibi. Pierre, Caroline ile evli, Abigail adında bir kızı var. Ancak oyun boyunca Abigail'in aslında Pierre'in kızı olmadığı, büyücünün gayrimeşru çocuğu olduğu söyleniyor. 8 kalbe ulaştığınızda Pierre, "Abigail bana hiç benziyor mu? Karıma söyleme ama bazen gerçekten babası ben miyim diye merak ediyorum" şeklinde yeni bir diyalog kazanır. Caroline'ın da 8 kalpte kendine ait bir diyaloğu var. Pelikan kasabasına yeni taşındığımızda gizlice büyücünün kulesine yürür dururdum. Pierre'e söyleme. Sonra kıskanıyor. Pelikan kasabasına taşındıktan neredeyse bir yıl sonra Abigail doğdu. Acaba vadinin dışındaki yaşamı deneyimleyebilecek mi? Büyücünün de 10 kalpte ilginç bir diyaloğu var. Kimseye söylememelisin ama yerlerden birinin nasıl kızım olduğuna inanmak için bir sebebim var. Yanılıyor olabilirim. Nadiren olur ama olur. Şimdi karısı kasabaya ilk taşındıklarında başka bir adamın evine gizli yürüyüşler yapıyorsa Pierre'in neden kıskançlık sorunları olduğunu anlıyorum. Caroline, Abigail'in taşındıklarının yaklaşık bir yıl sonra doğduğunu söyledi ve 9 ay tam olarak bir yıl değil. Ama Caroline'in taşındıktan 3 veya 4 ay sonra hala büyücünün kulesine bu gizli yürüyüşleri yapıyor olmasına şaşırmazdım. Ayrıca Abigail'in oyunun bir noktasına saçını en son ne zaman mora boyadığını hatırlamadığını söylediğini de anımsıyorum. Bu video fikri ilk aklıma geldiğinde Joja Mart'ın ne kadar berbat olduğuna dair bir sürü içerik bulacağımı düşündüm. Ama dürüst olmak gerekirse ne kadar çok araştırırsam Joja Mart'ın o kadar da kötü olmadığını ve Pierre'in gerçekten büyük bir anladınız siz. Elbette Joja Mart daha küçük bir yerel dükkanla rekabet eden dev bir şirket. Ama olay şu ki Pierre'i asla iflas ettiremiyorlar. Ve eğer gerçekten düşünürseniz insanlara kötü davranmıyor, çevreye zarar vermiyor veya ahlaka aykırı bir şey yapmıyor. Aslında Joja Mart kasaba halkından ikisi olan Shane ve Sam'i işe alarak Pelikan kasabasının ekonomisini olumlu etkiliyor. Yani öfkenizi gerçekten birine yöneltmek istiyorsanız Morris'e yöneltin. Çünkü o gerçekten büyük bir... Ama sorun şu ki, çünkü insanlar bilinçaltında Morris'i Joja Mart'ın kendisi olarak düşünüyorlar. Şimdi Joja Mart'ı tamamen temize çıkarmıyorum. Çünkü sadece açılış sahnesinde bir adamın iskeleti var oğlum. İskelet var lan. Aynı zamanda Joja Mart madencilikle de uğraşıyor. Madencilik çevre için kötü olmakla kalmıyor. Aynı zamanda George'un yürüyememesinin sebebi. 30 yıl önce bir kömür madeninde geçirdiği bir kaza sonucu tekerlekli sandalyeye mahkum kalması bir tesadüf mü acaba? Ancak George bu kazayı geçirdiğinde Joja Corp altında çalışıyor olabilirdi. Bu da Joja şirketler arasındaki iş ve sağlık güvenliği düzenlemeleri hakkında kötü bir izlenim bırakırdı. Tabii madencilik kazasının ardındaki şirketin değil, George'un hatası olduğunu fark ettiğinizde tüm bu teori çöküyor. Biraz önce Pierre'e laf atmıştım. Şimdi o konuya gelelim. Pierre, kızı Abigail'in ideolojine karşı baskıcı olması nedeniyle onunla gergin bir ilişkiye sahip. Ayrıca ona yüksek kaliteli ekinler ve toplanabilir ürünler sattığınızda kendine pay çıkarıyor. Onların kendisine ait olduğunu iddia ediyor ve kötü ekinler olduğunda ise bunu söylemiyor. Ama işin en kötü yanı bu değil. 42 diyaloğun 35'i bir şekilde dükkanında para kazanmakla ilgili ve bu işle ilgili olmayan 7 diyalogtan 5'i ya güvensizliklerini itiraf etmesiyle ya da eski güzel günlerin ne kadar iyi olduğuyla ilgili. Etkinlik diyalogları da Daha iyi değil. 6 erişilebilir diyalog seçeneğinden 4'ü yine dükkanla ilgili. Benim için en kötüsü işte şu diyalog parçası. Hayalim son derece zengin olana kadar yeni dükkanlar açmaya devam etmek. Yani bana diyorsun ki kasabaya yeni gelen bu büyük kurumsal varlık yüzünden yakında iflas edecek olan küçük bakkal, evet bakkal, fakir dükkan sahip olmaktan şikayet ediyor. Ki bu arada bu bir yalan çünkü asla iflas etmiyor. Ama sonra kendisi de bu farklı dükkanları açarak mega bir şirket olmak istiyor. Ta ki kapitalist bir zengin olana kadar. Yani tam olarak karşı çıktığı şeyi kendisi yapıyor. PR. Gördüğüm en büyük şerefsiz karakter olmalı. Kasabanın belediye başkanı Lewis Marnie ile gizli bir ilişki yaşıyor. Bu ilişkinin ilk işareti Marnie'nin normal diyaloglarına geliyor. Sanırım kasabada benden hoşlanan biri var. Ancak ilişkinin bir sonraki işareti çok daha açıklayıcı. Hem Marnie hem de belediye başkanı Lewis ile altı kalbe ulaşırsanız ve kasabaya akşam 7 ile 11 arasına girerseniz bir ara sahne tetiklenir. Bu ara sahnede Lewis ve Marnie gizli ilişkilerini ve Lewis'in işi uğruna bunu nasıl gizli tutmak istediğini tartışıyorlar. Siz ise bir kenarda durup konuşmalarını gizlice dinliyorsunuz. Kendinizi gösterdiğinizde size iki diyalog seçeneği sunulur. Ya tüm kasabaya anlatacağınızı ya da bunu bir sır olarak saklayacağınızı söyleyebilirsiniz. Eğer tüm kasabaya anlatacağınızı söylerseniz belediye başkanı gözyaşlarına boğulur. Daha önce hiç evlenmemiş bir adam olan belediye başkanı Lewis'in ilişki yaşamanın işini mahvedeceğini veya etkileyeceğini düşünmesi bence oldukça komik. Özellikle de otobüsün bozuk olduğunu, toplu merkezin harabe halinde olduğunu, kasaba sakinlerinin ikisine uygun konut sağlayamadığını ve kelimenin tam anlamıyla bir yerin çöp içinde olduğunu düşünürsek sizi bilmem ama bence Lewis kaçmak istediği için bahaneler uyduruyor. Belediye başkanı Lewis'in odasına giderseniz ki bunun için iki kalbe ihtiyacınız var ve etrafa bakınırsanız sonunda şöyle bir not bulursunuz. Yarın gece uğramaz mısın? Uvu. Arka pencereden girersen kimse fark etmez. Seni daha sık görmek isterim. Meşgul olduğunu biliyorum. Ama bana zaman ayıramaz mısın? Yarın görüşmek üzere. M. Bu gizemli M'nin aslında Marnie olduğunu biliyoruz. İki yetişkin hala ebeveynlerinin kızmasından korkar gibi pencereden birbirlerinin evlerine gizlice girmeleri hakkında bir şeyler söyleyecektim. Bu oldukça komik aslında. 1.3 güncellemesinde büyüteci ve gizli notları tanıttı. 21 numara gizli not size çok şifreli bir ipucu verir. Size gece tam 12.40'da bu çalıyla etkileşime geçmenizi söyler. Bu iki yetişkin birbirleriyle buluşmak için pencereden gizlice giriyor ve gece neredeyse birde rastgele çalının arasında birlikte. Ama daha da kötüsü var. Birinci yılın yaz ayının 3. gününde belediye başkanı Lewis size bir mektup göndererek kayıp mor iç çamaşırını gizlice bulup ona geri getirmenizi ister. Peki belediye başkanı Lewis'in kayıp mor külonu nerede olabilir? Robin'in evinde mi? <laughs> Halay'ın evinde mi? Hayır. Tabii ki de Marnie'nin odasında. Lewis'in mor külonu 750 altın gibi çok küçük bir ödül karşılığında geri verebilirsiniz. Eğer onları topluluk çorbasına atarsanız vadinin neredeyse utançtan kızardığı ve Lewis'in çok sinirlenip utandığı bir ara sahne izlersiniz. Ayrıca onları tüm kasabanın görmesi için panayır sergisine de koyabilirsiniz. Lewis serginizi inceledikten sonra onunla konuşun. Size öfkeyle şöyle diyecektir. Bu bir deli şakası mıydı? Onlar çok özel. Al şu 750 yıldız jetonunu ve kimseye tek kelime etme. Şimdi git kutunu temizle ve yarın eşyanı bana getir. Sanırım bunu tüm kasabanın görmesi pek de önemli değil. Çünkü herkes zaten biliyor. Ama şimdiye kadar anlamış olabileceğiniz gibi Lewis pek de zeki sayılmaz. Ama Lewis için her şey kötü değil. Çoğu gece Lewis Marnie'nin evine penceresinden gizlice giriyor falan. Ama o sonbaharın bir salı gecesi kendini kral gibi hissediyor. Çünkü akşam 5.30'da Marnie'nin mutfağına girip akşam yemeği pişiriyor. Sonra saat 9.20'de doğrudan Marnie'nin yatağına gidiyor ve onun yanına değil. Bakın yanına değil. Üzerine yatıyor. Hem de bütün gece. Marnie'nin de dükkanına girdiğinizde %0.01 şansla söylediği çok nadir bir diyaloğu var. Kapı açıldığında Lewis sandım.
Uvu. Az önce 21 numaralı gizli nottan bahsetmiştim. Ama Lewis'i ifşa eden bir başka gizli not daha var. O da 19 numaralı gizli not. Bu not da şifreli. Ama çözmeyi başarırsanız ve buraya giderseniz altın heykelini bulursunuz. Eğer heykeli herkesin görebileceği şekilde bir yere bırakırsanız belediye başkanı Lewis'ten bir mektup alırsınız. Mektupta size projesinden kimseye bahsetmemenizi söyler ve tabii ki sus payı olarak size 750 altın daha verir. Bu olduktan sonra heykelin %10 ihtimalle Marnie'nin odasında veya %90 ihtimalle Lewis'in odasında belirme şansı vardır. Kasabadaki heykel ise çürümüş bir bitkiyle değiştirilir. Bunu yapmaya devam edebilirsiniz. Ve heykel Marnie'nin veya belediye başkanı Lewis'in odasına dönmeye devam eder. Ama artık sus payı mektupları gelmez. Ferngill Cumhuriyeti. Stardew Valley'in içinde bulunduğu ülkedir ve Ferngill Cumhuriyeti Gem Denizi'nin karşısında bulunan Gotoro İmparatorluğu adlı bir ülkeye savaş halindedir. İkinci yılın başında Pelikan kasabasına geri dönen olan Kent, Ferngill Cumhuriyeti için bir asker olarak savaşmaya zorlandı. Ne yazık ki Kent de bir süre esir kampında tutuldu ve şimdi şiddetli travma sonrası stres bozukluğu yaşıyor. Mesela ona nefret ettiği bir şey verdiğinizde bunu bana esir kampında verdiler. Bunu unutmaya çalışıyordum der veya çiçek dansı onunla konuşursanız bu açık alan beni gerginleştiriyor. Mutlu düşünceler Kent. Mutlu düşünceler şeklinde üzücü bir diyaloğu vardır. Ancak en büyük stres atağı 3 kalpteki ara sahnesinde ortaya çıkar. Kent'in evine girdiğinizde ara sahne Kent'in karısı Jody'nin ocakta patlamış mısır yapmasıyla başlar. Siz içeri girerken sizi selamlar ama sonra Kent koşarak gelir ve karısına bağırır. O ses! O sesin bana savaşı hatırlatacağını bilmeliydin. Patlamış mısırın eskiden en sevdiği yiyecek olmasına rağmen artık işlerin değiştiğini ve ilk ayrıldığı zamankinden farklı bir adam olduğunu söyler. Jody daha sonra size fısıldayarak bu sağır edici sessizliği bozmak için bir şey söyleyip söylemeyeceğinizi sorar. Hangi diyalog seçeneği seçerseniz seçin, Kent karısını sözlü olarak saldırdığı için ondan özür diler. Ayrıca Vincent'tan gelen bu üzücü diyaloğu unutmamak gerek. Geri geldiğinden beri babam tuhaf davranıyor. Ona ne olduğunu merak ediyorum. Artık benimle oynamıyor. Zavallı Vincent ve zavallı Kent. Bunu yaşamak zorunda kalması gerçekten rahatsız, üzücü. İlk başta Jody biraz meşgul görünüyor. Bilirsiniz, o bir anne ve tüm ev işleri. Ama sonra onun diyaloglarının çok iş yapmakla veya çocuklarla ilgili bir şeyle ilgili olduğunu fark ediyorsunuz. Ayrıca eğlenmek için ne yaparım? Bu iyi bir soru. Uyumayı seviyorum gibi endişe verici bir diyaloğu da vardır. Sizi bilmem ama bu tam olarak depresyondaki bir insan söyleyeceği bir şey. Ama altı kalpte Jody çok, çok daha spesifik ve kişisel bir hale geliyor. Bir aileye sahip olmak güzel ama gençliğin özgürlüğünü hiç özlemediğimi söylersem yalan söylemiş olurum. Bütün zaman nereye gidiyor? Sam'in bezli küçük bir bebek olduğu zamanları hatırlıyorum. Çok sevimli bir çocuktu. Buna söylediğimi söyleme. Benimle konuşmayı gerçekten seviyor olmalısın. Ha? Bazen kendi başıma bir hayat hayal ediyorum. Bakacak bir ailem olmadan. Bu korkunç bir şey mi? Kimseye söyleme. Ve sonra 8 kalpte şu iki ekstra diyaloğu kazanır. Tamamen özgür olduğum bir rüya gördüm. Kendimden başka kimseye karşı bir yükümlülüğüm yoktu. Sonra uyandım ve önümde tam bir gün ev işi olduğunu fark ettim. Ve bu son diyalog bu bölümün başına söylediğim şeyi doğruluyor. Evliliğimiz biraz aceleye geldi. Kent bir asker olduğu için gençliğim ve özgürlüğün tadına zar zor vardım. Ve şimdi geri dönmek için çok geç. Sadece sen aynı hatayı yapma. Biliyorum Jody kurgusal bir karakter ama çok iyi yazılmış bir karakter. Ve bence hepimiz onun hikayesinden bir ders çıkarabiliriz.